Önce teopolitik sonra jeopolitik. Teopolitik haritalarla yörüngemizi, jeopolitik haritalarla da yönümüzü tayin ediyorlar. Yeryüzü coğrafyasında İslam'ın, Müslümanların dışındaki bütün dinlere, kültürlere yaptıkları bu yıkım operasyonlarının, kültürel tecavüz ve soykırımların hepsinden sonuç aldılar, üzerinde ameliyat yaptıkları bütün dinleri, kültürleri ya fosilleştirdiler ya da fiilen tarihten sildiler. İşte bu operasyonları, ameliyatları sadece İslam'a, Müslümanlara yapmayı başaramadılar tam olarak. Şark meselesini bunun için geliştirdiler. Önce İslam'ın teopolitik haritalarını değiştirmek, otantik kaynaklarını tarumar etmek, Müslümanların akidelerini bozarak, Müslümanları da Allah'a söz veren, yönelen, teslim olan insanlar olmaktan çıkarıp, emperyalist efendilere boyun eğen kölelere dönüştürmek istediler. Bu teopolitik strateji başarıyla hayata geçirildiği andan itibaren jeopolitik stratejilerin çok daha kolay bir şekilde hayata geçirilmesi mümkün olacaktı. O yüzden İngilizler önce 2 asır evvel Vehhabiliği icat ettiler, İslam'ın kurucu akidevi kaynaklarını dejenere edecek, periferik bir anarşi kaynağı inşa ettiler, bunu Osmanlı'ya baş kaldıracak teopolitik bir isyan biçimine dönüştürdüler, böylelikle Osmanlı'ya jeopolitik olarak meydan okuyacak, isyan edecek bir başkaldırı biçimi, dolayısıyla İslam dünyasının parçalanmasına gidecek anarşik bir köle psikolojisi inşa ettiler. Vehhabiler üzerinden köksüzlük demek olan Neo-Selefileri ve oradan da terör örgütlerini icat ederek İslam dünyasını içeriden icat ettikleri kölemenler eliyle hem teopolitik hem de jeostratejik ve jeoekonomik kaosun, anarşinin ve parçalanmanın eşiğine getirip bıraktılar. Şark meselesi ve İngilizlerin Orta Doğu düzeni. Şark meselesinin ilk hedefi, İslam'ı, tarih yapan bir aktör olarak İslam medeniyetini, İslam'dan uzaklaştırma hedefini böylelikle başarıyla gerçekleştirmiş oldular. Bunun kaçınılmaz sonucu olarak İslam dünyasını, böl, parçala, yönet, emperyalist ilkesiyle paramparça ederek birbirine düşürecek tohumları ektiler. Sonra Şark meselesinin ikinci ayağını, Müslümanları İslam'dan uzaklaştırma projesini daha kolay ve rahat bir şekilde uygulamaya başladılar. Osmanlı'nın parçalanması, hilafetin kaldırılması, Müslümanların çoğunlukta olduğu Hindistan'ın parçalanması, Arap dünyasının ardından Türk dünyasının, büyük tarihçi Fernand Braudel'i, Türkler tarihin kayıp çocuklarıdır, hayati tespitini yalamaya itecek kadar kültürel bir metamorfozun eşiğine sürüklenmesi hep bundan sonra mümkün olabilmiştir. Teopolitik haritaların değiştirilmesi ve yıkılmasından sonradır ki, jeopolitik haritalar çok daha kolay bir şekilde çizilebilmiştir. Türk Akademiyası bu yakıcı gerçeği görecek derinlikten ve muhkem bir medeniyet mefkuresinden yoksundur. İngilizlerin teopolitik stratejiler üzerinden kurdukları bu jeopolitik düzen, bu kaotik, periferik anarşik Orta Doğu düzeni mutlaka yıkılmalı. Orta Doğu yeniden yapılandırılmalı.
IŞİD'in Siyonist kopyası, Netanyahu Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın öncülüğünde İstanbul'da düzenlenen ve 1,5 milyon kişinin katıldığı Büyük Filistin mitingi, dünyadaki en büyük İsrail karşıtı mitingi olarak tarihe geçti. Sadece Türkiye'de de değil, Londra, Berlin, New York, Washington, Dublin ve Brüksel gibi batılı başkentlerde de İsrail'e karşı büyük yürüyüşler, mitingler düzenleniyor. İsrail'in, bir halkı Gazze'de 7'den 70'e katliamdan geçirdiği soykırım operasyonları ilk kez dünya milletlerinin vicdanına bu kadar takıldı. İsrail'in katliam operasyonlarının devam etmesine bakarak bu gelişmeleri küçümsememek gerekiyor. İsrail'i nihayetinde koruyacak olan elindeki silahlar değil, öncelikle komşu devletler ile bu ülkelerdeki kamuoyu gücüdür. Milletlerin vicdanından düşenler güvenliklerini de sonsuza kadar kaybederler. İsrail için de durum aslında tamamen böyle. İsrail'in Gazze'deki katliamcı yüzü, bölge devletlerinin ve kamuoyunun uyanışını sağlamıştır. Devleti yönetenlere değil, milletlere bakın. İsrail'in satın aldığı işbirlikçi yönetimler de artık İsrail'i ayakta tutamaz. Netanyahu, aslında o çokça eleştirdiği, Batı kamuoyunu yanına almak için kullandığı, IŞİD'in birebir Siyonist kopyasından başka bir şey değil. Bakın Netanyahu'nun İsraillilere seslenirken, kutsal kitabımız diyor ki, Amalek'in sana yaptıklarını hatırlamalısın, sözlerine. Bahsettiği, kutsal kitaptaki ayet şunu emrediyormuş, şimdi gidin ve Amalek'i vurun. Sahip oldukları her şeyi tamamen yok edin ve onları bağışlamayın, hem erkeği hem de kadını, bebekleri ve emzirenleri, öküzleri ve koyunları, develeri ve eşekleri öldürün. Görüldüğü gibi kutsal kitaplarını bir terör öğretisine dönüştüren Netanyahu, aslında IŞİD'i aratırcasına terör yöntemlerine başvuran ve bunun için Yahudilerin kutsal kitabını kullanan Siyonist bir örgüt liderinden başka bir şey değil. İsrail'in Gazze'de bir devlet gibi değil de bir örgüt gibi hareket etmesinin arkasında yatan gerçek işte budur. Uluslararası ilişkilerde komplo teorileri çok fazla havada uçuşuyor. Neyin gerçek neyin sahte olduğunu anlamak zor. 7 Ekim Hamas saldırısı bana göre İsrail devleti ve istihbaratının ciddi başarısızlığıdır. 2 senedir hazırladıkları ve İsrail'i gafil avladıkları bir operasyon. Hamas'la Mossad anlaştılar ya da İran'la İsrail devleti beraber hareket ediyorlar laflarının geçerliliği yok. Olamaz da. Peki Hamas'ın kuruluşunda Mossad'ın katkısı var mı? Bugünlerde üzerinde en çok tartışılan konu. Daha önce El Cezire İngilizce'de, Upfront isimli program yapan ve şu anda TheIntercept.com yazılar yayıp video hazırlayan Mehdi Hasan geçenlerde bu konuya değindi. Blowback, How Israel Went From Helping Create Hamas to Bombing It, Geri Tepme, İsrail Hamas'ın kurulmasından bombalanmaya nasıl geldi, başlıklı bir video yayınladı. Mehdi Hasan Hamas'ın kuruluşunun arkasında Mossad ve İsrail olduğunu söylüyor. Buna delil olarak önce Tuğgeneral Yitzhak Segev'i gösteriyor. 1980'lerde Gazze'de askeri yönetici olan Segev, New York Times'a verdiği söyleşide Hamas'a maddi destek verdiğini, buna gerekçe olarak da Yaser Arafat'ın solcu ve seküler Filistin Kurtuluş Örgütü'nü dengelemek için yaptığını söylüyor.
Tabii İsrail devletinin onayıyla. Mehdi Hasan'ın delil olarak gösterdiği bir diğer delil Gazze'de 20 seneden fazla çalışan İsrailli dini ilişkiler yetkilisi Avner Cohen. Wall Street Journal gazetesine 2009'da konuşan Avner, benim en büyük pişmanlığım Hamas'ı İsrail'in kurmasıdır, diyor. İsrail, Hamas'la 2009, 2012, 2014 olmak üzere 3 kez savaşa girdi. İsrail'in en çok zorlandığı grup bu. 1980'lerde Gazze'de görev yapmış İsrail ordusundaki Arap uzmanı David Haçım, olaylar zincirine baktığımda sanırım bazı hatalar yaptık. Ama o zaman kimse bu hataların sonuçlarını düşünmedi, demiş. Hamas belki kurulurken İsrail'in desteğini almıştır ama bu çok eski olay. 1990'lardan itibaren böyle bir şeyi varsayamayız. Bu olayla ilgili başka iddialar da var. Ancak Hamas İsrail'in bugün işlediği cinayetlerin sebebi olamaz. İsrail ezelden beri insanlık suçu işleyen haydut bir devlettir. İngilizlerin kurduğu Müslümanları kölemenleştirici Orta Doğu düzeni yıkılmalı. Hepimiz İngilizlerin eseriyiz, hepimiz İngilizlerin esiri. Orta Doğu'daki kölecil düzeni İngilizler kurdular, Müslümanları bu düzende köle olarak yerleştirilen Yahudiler vurdular. İngilizler ön açtılar, Yahudileri saldırdılar. Böylelikle Hitler'in başlattığı Yahudilerin Avrupa'dan sürülmesi projesini nihai hedefine İngilizler ulaştırdılar. Yahudileri önce Filistin'e yerleştirerek sonra da Yahudilerin Filistin'i haritadan silmelerini sağlayacak hastalıklı bir Orta Doğu düzeni icat ederek. Kime göre ve neyin Orta Doğusu? İslam dünyasında İngilizlerin kurduğu emperyalist ve kölemenleştirici Orta Doğu düzeni hakim Osmanlı'nın çökertilmesinden ya da durdurulmasından bu yana yaklaşık bir asırdır Osmanlı coğrafyasında. Osmanlı yıkıldığı, Osmanlı'nın UHD'sindeki hilafet ve hilafetin varlığı ile anlam kazanan ve gerçeğe bürünen İttihat-ı İslam yok edildiği için hem İsrail devleti kurulabilmiştir hem de İslam dünyası parçalanmış, İslam dünyasında onlarca kukla, kabile devleti icat edilmiş, İsrail'in kurulması bu şartlarda söz konusu olabilmiş, sonunda İsrail bölgedeki hegemonyasını tesis etmiştir. Bu coğrafya Orta Doğu değildir. Neye göre ve kimin Orta Doğusudur? Bana, bize göre değil tabii ki. İngilizlere göre. İngilizler, coğrafi haritaları icat ederek zihin haritalarımızı inşa ettiler, ediyorlar hala da. Ama önce teopolitik yani akidevi önceliklerimizi değiştirerek jeopolitik haritaları belirlediler, belirmeye de devam ediyorlar son derece sinsi bir şekilde, gürültü patırtı yapmadan.